İliç Maden Faciası'nın ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan Araştırma Komisyonu'nda gergin dakikalar yaşandı. CHP Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz konuşma yaparken AKP ve MHP'li vekiller tepki gösterdi, tansiyon yükseldi.
Arkadaşlar, Murat Kurum deyince niye zıplıyorsunuz? Niye hemen savunmaya geçiyorsunuz? Ayıp, ayıp.
Ben gittim. Sen gelip burada ahkam kesme.
Ayıp. Ayıp.
Kapı kapı orada ben dolaştım.
Ayıp.
Orada beni aradı.
Ben de gittim.
Konuşma o zaman.
Ben gittim. Ben de gittim.
Siyasette son 24 saatte birbirinden farklı sıcak görüntüler paylaşıldı. Ancak kameraların kapalı olduğu İliç maden kazasının araştırılması için kurulan komisyonda sesler yükseldi. Gerilim tırmandı. CHP Genel Başkan Yardımcısı Deniz Yavuzyılmaz ve MHP Gümüşhane Milletvekili Musa Küçük tartıştı.
Arkadaş sinirlerini kontrol edemiyorsa sakinleşip gelsin.
Ya ben senin gibi artist değilim kardeşim. Yapamıyorum ya.
Ama bu seviye olacak iş.
MHP'li Küçük Yavuzyılmaz'ın samimi olmadığını söyledi. Yavuzyılmaz ise karşılık verdi. Komisyonda gerginlik bir an olsun dinmedi.
7 tane işçimiz göçük altında. Ben bunu konuşmayacak.
Televizyona konuşuyorsun be. Rol yapıyorsun, ayıp ediyorsun. Sen inanarak konuşmuyorsun. Hazırlanmışsın.
Hazırlanacağım tabii.
Burası çalışma yeri.
Arkadaşlar,
Burası siyaset yapma yeri değil.